Merhaba arkadaşlar, bugün konum Sihirdar Vadisi'ni nasıl değiştiririz onu göstereceğim. İlk olarak Chrome'a girelim. Chrome'a girdikten sonra uruxiworks.com'a girelim. Üst yukarıda gördüğünüz skins kısmına tıklayalım. Burada harita skinleri karşınıza çıkacak. Ben Winter'ı seçtim. Daha doğrusu Snow diyeyim. İsteyen Winter'ı da seçebilir. Evet. Alt kısmındaki Seoul kısmına tıklayalım. Seoul kısmına tıkladıktan sonra karşınıza download linki çıkacak. Ancak bu siteye bazı arkadaşlar giremeyebilir. O yüzden DNS değiştirirseniz iyi olur. Ben önceden indirdiğim için evet, klasör olarak aktaralım dosyaları. Evet. Get kısmına tıklayalım haritaları indirmek için. Burada birçok harita olduğu için istediğinizi indirebilirsiniz. Ben Snow HD versiyon 3'ü seçtim. Tıklayalım buradan. Evet, indir. Aslında bu dosya sizde böyle gözükmeyecek. Ben önceden indirdiğim için öyle gözüküyor şu an. İlk olarak SAI dosyası var. Ona tıklayalım dosyamız belirlenmesi için. Sonra Skin Installer Ultimate var. Ona da tıklayalım. Evet, karşınıza böyle bir yer çıkacak. League of Legends olan yere girelim arkadaşlar. Evet. Burada 2-3 dakikanızı alabilir. Beklerseniz iyi olur sizin için. Evet, şu an yüklendi. Sağ üstte gördüğünüz Add Files'a tıklayalım. Buradan indirdiğimiz map'i tıklayalım. Evet, beklersek. Evet, dosyalar çıktı karşımıza.
Evet. Buradaki haritamızı ayar ve ayar çekeceğiz şu an. Bu iki kutucuk işaretle, onları işaretlemekten vazgeçelim. Şu an haritamız yükleniyor arkadaşlar. Evet, haritamız yüklendi arkadaşlar. Aşağıda Start LoL var, ona tıklayalım. Evet, haritamız şu an kar efektini almış durumda.
Eğer haritayı silmek istiyorsanız LoL'ü komple silmeniz lazım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.